Arkadaşlar merhaba. Üçgende benzerlik üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. İlk başlığımız temel benzerlik teoremi. Şimdi temel, temel benzerlik teoreminin geçerli olması için elinizde herhangi bir üçgen olsun. A B C üçgeni ve herhangi bir kenara paralel çekilmiş olsun. Şu D E doğru parçası gördüğünüz gibi B C'ye paralel olsun. Bu tabi tam ortada olması gerekmiyor. Tam ortada olursa zaten orta taban oluyordu. Bunu daha önceden de söylemiştik. Zaten orta taban da temel benzerlik teoreminden geliyor ispat. D E ile B C birbirine paralel olsun. Eğer böyle bir durum varsa şöyle bir olay geçerli. Önce ispatını yaparak göstereceğim. Şuradaki açıyla şuradaki açı yöndeşlikten zaten aynı biliyorsunuz. Aynı şekilde şuradaki C açısıyla buradaki E açısı da birbirine eşit yöndeş açı olduğu için şuradaki A köşesi de A D E ve A B C üçgenlerine göre ortak. E, o zaman bütün açılar aynı olduğuna göre A D E ile A B C üçgeni gördüğünüz gibi açı açı benzerliğine göre benzer. Şimdi ben bu benzerliği yazarsam, şimdi gördüğünüz gibi A D E üçgeninde çizginin karşısında A D var. Kural zaten şu an çıkmış olacak. Şöyle gösterelim. A D kenarı var. Bölü A B C üçgeninde çizginin karşısında gördüğünüz gibi A B var. Yani ben ne yazmış oldum? Gördüğünüz gibi A D'nin A B oranı. Devam ediyorum. A D E üçgeninde noktanın karşısında gördüğünüz gibi A E kenarı var. A B C üçgeninde noktanın gördüğü kenar gördüğünüz gibi A C kenarı. Devam edersem çift çizginin yani ortak açının karşısında A D E üçgeninde D E varken A B C üçgeninde de B C var. Bu da yine benzerlik oranı K eşit. Yani e, burada zaten e, olay ne? Eğer paralellik varsa temel benzerlik var. Temel benzerliği de şu oklar e, kırmızıyla gösterdiğim şekilde A D'nin A B oranı, A E'nin A C oranı eşittir. Benzer şekilde D E'nin B C oranı şeklinde yazacağız genelde. Bu birincisi. İkinci olarak şunu da söyleyebiliriz temel benzerlik teoremine ek olarak. E, A D'nin D B oranı A E'nin E C oranına da eşittir. Yani D ile B C paralel olduğunda yan kenarları A D bölü D B ve A E bölü E C şeklinde de oranlayarak bulabilirsiniz. Tabi burada ortada, e, ortadaki tabanla ilgili bir şey sor, sorarsa birinci maddeyi kullanmanız şart. O yüzden e, birinci madde dediğim gibi, dediğimiz gibi nereden geliyor? Temel benz-, e, açı açı benzerliğinden geliyor. Bu kurala da temel benzerlik teoremi diyeceğiz bundan sonra. Devam edelim. E, bununla ilgili sorulara bakalım. D ile B C birbirine paralel olduğunu söylüyor. E, buna göre zaten ne yapacağız?
Paralel olduğuna göre temel benzerlik teoremini açı açı benzerliğinden geldiğini zaten sürekli ispatlamayacağız. Paralellik varsa temel benzerliği direkt kullanacağız. Yani altının tamamının oranı dokuzun x oranı direkt yazıyorum. altı bölü on eşittir dokuz bölü x. E buradan sadeleştirip içler dışlar yapabilirim. altıyı ikiye böldüm üç oldu. beşi ikiye böldüm beş oldu. Gördüğünüz gibi üçün üç katı dokuz olduğuna göre beşin üç katı x eşittir buradan on beş olarak bulunur. Veya içler dışlar çarpımı yaparak da bulabilirsiniz. Diğer soru. Yine paralellik var gördüğünüz gibi. E, paralellik olduğuna göre temel benzerliği yine kullanacağım. Tepeden başlıyorum. Dikkat edin. X'in tamamının oranı altının sekize oranı. Yani ne oluyor buradan? X'in x artı iki oranı eşittir altının sekize oranı. E buradan sadeleştirip içler dışlar çarpımı yaparsanız ikiye böldünüz üç bölü dört oranı var burada. İçler dışlar yaparsam dört x eşittir üç x artı altı olmuş oluyor. X de buradan gördüğünüz gibi altı olarak bulunmuş olur. Siz bu tabi temel benzerliği şöyle de yazabilirsiniz. Mesela x'in altıya oranı eşittir x artı ikinin sekiz oranı şeklinde yazsanız da olur. Yani nasıl kullanmak istiyorsanız öyle kullanın. Zaten burada e, yandaki e, altta verdiğimiz şu oranla bu yazdığımız oran aynı aslında. Yani burada ne oluyor? X artı iki ile altı içler dışlar çarpımı yapıldığı için çarpmanın değişimi özelliği olduğu için yer değiştirmiş oldu. Yani e, temel benzerliği şu şekilde kullanabilirsiniz. Yani nasıl işinize geliyorsa. Diğer soru bununla ilgili. Diğer sorumuz da şöyle. Gördüğünüz gibi E F ile B C'nin, F G ile de A D'nin paralel olduğunu söylediğine göre hem A B C üçgeninde hem de A C D üçgeninde temel benzerlik var. Şimdi temel benzerliği yazarken hep tepeden başladığımız için buradan ikisinde de tepeden başlayacağız. Yani siz tabii alttan da başlayabilirsiniz ama hep ben bundan sonra tepeden başlayacağım. Şimdi ne yapıyorum? A B C üçgenine göre temel benzerliği yazıyorum. Şunlar paralel olduğuna göre yazalım. sekizin on iki oranı neye eşit? A F'nin A C oranı. E, A F'nin A C oranı buradan ne olur sadeleşirse? Sadeleştirelim. dörde böldüm. iki bölü üç oranı var. Yani ben burada A F uzunluğuna iki K dersem A C uzunluğu gördüğünüz gibi üç K oldu. Yani A F uzunluğuna iki K dedim. A C uzunluğu üç K oldu. O yüzden buraya K kaldı. E daha sonra ikinci üçgene göre temel benzerlik yazarsam yine tepeden başlayacağım. Dikkat edin. Şu doğrular paralel olduğuna göre tepeden başlıyorum. Dikkat. A K yani K, F C'nin A C oranı. Yani ne oluyor? K'nın üç K oranı oluyor. Dikkat. En önemli yer zaten burası. X bölü altıya eşit. E buradan sadeleştirdiğiniz zaman zaten ne oluyor burada? E bir bölü üç oranı olduğuna göre altının üçte biri gördüğünüz gibi zaten direkt iki olarak yazabiliriz. Cevap iki. Diğer soru. Diğer sorumuz da şöyle. A B C ile A C D üçgenlerinde paralellikler var gördüğünüz gibi. G F ile B C'nin paralel olduğunu, F E ile A D'nin paralel olduğunu söylediği için yine yan taraftaki benzerliğimiz var. Burada yalnız sağdaki üçgenden başlamamız gerekiyor. Burada sayılar belli olduğu için. Yani oranı bulmak için yazıyorum. üçün dokuz oranı neye eşit olacak gördüğünüz gibi F C'nin A C'ye oranına. E buradan sadeleştirdiğiniz zaman ne oluyor?
bir bölü üç oranı oluyor. O zaman F C uzunluğuna ben burada bir K dersem A C uzunluğu gördüğünüz gibi üç K oluyor. Yani ben şurada F C uzunluğuna K dediğimde A C uzunluğu üç K olduğuna göre buraya ne kalmış oluyor gördüğünüz gibi iki K. Şimdi bize sorulan şey B C olduğuna göre oraya x diyorum. A B C üçgenine göre temel benzerlik yazıyorum şimdi. E, tepe noktasından başlıyorum yine dikkat. iki K'nın tamamının oranı neye eşit? sekizin x oranı. Yani iki K bölü üç K eşittir sekiz bölü x. E buradan sadeleştirelim. Hatta katlarına bakın. ikiye sekiz gelmiş. üçe ne gelir? K buradan dört kat oluyor. Yani burası dört kat gelmiş oluyor. O zaman üçün dört katı da x buradan on iki olarak bulunmuş olur veya içler dışlar çarpımı yaparak da bulabilirsiniz. Diğer soru. Şimdi diğer soruda da dikkat ederseniz G F ile B C paralel, E F ile C D yine paralel olduğu için iki tane temel benzerlik var. Şimdi birinci üçgende dikkat ederseniz üçün dört oranı A F bölü A C oluyor. İkinci üçgene göre de tepe noktaları aynı olduğu için burada aynı oranı kullanabiliriz. Yani ne oluyor bakın. üçün dört oranı eşittir A F'nin A C oranı. Aynı zamanda A F'nin A C oranı ikinci üçgene göre de x bölü sekize eşit. Ya A F bölü A C'yi ortadan çıkardığınızda ne oluyor aslında? üç bölü dört aslında x bölü sekize eşit olmuş oluyor. O zaman dörde sekiz gelmişse üçe altı gelir. X buradan direkt altı olarak yazabiliriz. Yani dikkat edin burada ikinci üçgenle birinci üçgen tepe noktaları aynı olduğu için oranları direkt birbirine eşleyebildik. Bununla ilgili diğer sorumuz A B ile D E'nin birbirine paralel olduğunu, D B ile de F E'nin birbirine paralel olduğunu söylüyor. Şimdi buradaki A B ile D E birbirine paralel olduğuna göre bir tane temel benzerlik bu şekilde var. İkincisi de B D ile de E F birbirine paralel olduğuna göre bir de bu şekilde temel benzerlik var. Yani A B C üçgenine göre ve B D C üçgenine göre iki tane temel benzerlik yazacağız. Önce mavi ile gösterdiğim temel benzerliği yazarsanız, hatta mordan başlayalım daha mantıklı bakın. Şimdi mordan başlayacağım çünkü B D C üçgenine göre bakın şöyle bir şey var. sekizin dört oranı, burada bire iki oranı var. Direkt bunu yazabiliyorsunuz. Bu bir. İkinci e, temel benzerliği yazarken maviye göre yazıyorum. Dikkat edin, tepe noktası C'ye göre başlıyorum yine. E, ama burada ortadaki e, tabanlarla ilgili bir şey sormadığı için ikinci temel benzerlik teoremini kullanıyorsunuz. Yani şöyle şunun buraya oranı iki K'nın K oranı. Yani ne oluyor burası? on ikiye x oranı. Yani yazıyorum. on ikinin x oranı, direkt oranlıyorum birer birer. iki K'nın K'ya oranı. E buradan bir bölü iki oranı olduğuna göre x buradan direkt altı olarak bulunmuş olur. Buna dikkat. Bunun benzer bir soru daha var. İyice oturması için bunu da çözelim. Diyor ki D E ile B C'nin birbirine paralel olduğunu, D F ile de B E'nin birbirine paralel olduğunu söylediği için bu benzerlikleri kullanacağız. Yani ilk önce şu D F ile B E'nin paralel olduğunu maviyle gösterelim mesela. Aynı şekilde de D E ile de B C'nin paralel olduğunu söylemiş. Şimdi burada e, nereden başladığınızın çok önemi yok bu soruda. E, yalnız burada bir şey daha vermiş. Onu da kullanacağız. C F'ye on demiş. C F on olduğuna göre burası x olduğunu için F E'ye ne kalıyor gördüğünüz gibi on eksi x. Ben maviden başlayacağım bu sefer. Maviye göre yazarsam mavi benzerliğe göre bu sekizin on eksi x oranı bu A D'nin D B oranına eşit. O zaman ben burada oranı direkt yazabilirim. Bakın sekize karşılık ben buraya sekiz K dersem on eksi x'e karşılık buraya on eksi x'in k katı diyebilirim. Nereden yazdık bunu? Buraya kenara yazayım bunu. A D'nin D B oranı temel benzerliğin ikinci özelliğinden yazıyoruz bunu. sekizin on eksi x oranı, yani A D'ye sekiz K dersem D B'ye on eksi x'in k katı demem gerekiyor. Bu bir. İkinci olarak da kırmızı ile göstereyim. Mor kelebe, mor temel benzerliği kullanıyorsunuz. Yani A D'nin D B oranı yine buraya dikkat. A E'nin E C oranı oluyor. Mor temel benzerliğe göre. Yani sekiz K'nın on eksi x K'ya oranı eşittir. Buraya dikkat. A E uzunluğu toplam ne yaptı? on eksi, on sekiz eksi x'in x oranı oldu. Burası önemli zaten. E bundan sonra sadeleştirmeyi yapıp içler dışlar çarpımı yaparsanız ne geliyor buradan? sekiz x eşittir. on sekiz eksi x de on eksi x'i dağıtıyorsunuz. Yani ne oluyor buradan? Çarpalım tek tek. yüz seksen. on ile on sekiz çarptım. Eksi on ile, on ile eksi x'i çarptım. Eksi on x oldu. Eksi x ile on sekizi çarptım. Eksi on sekiz x oldu. Bir de ne var? Eksi x eksi x'i çarparsanız artı x kare var. Tüm ifadeyi toparlarsam ve sekiz x'i de sol tarafa alır, sağ tarafa alırsam x kare eksi. Ne geldi? Eksi on sekiz on daha eksi yirmi sekiz. sekiz daha geldi. Ne yaptı orası? Eksi otuz altı x oluyor. Dikkat edin. E, artı bir de yüz seksen burada var. Eşittir sıfır. E bunu da çarpandan ayırıp x köklerini bulacağız. Bakalım ne oluyor. E, düzenleyelim. Turuncu ile devam ediyorum. yüz seksenin çarpanlarını öyle bir ayarlama, ayarlamalıyım ki çarpanları yüz sekseni toplamları otuz altıyı versin. Mesela ne olabilir? on sekiz on yapsanız toplamları yirmi sekiz yapıyor. Sağlamıyor. Başka ne olabilir? Ee, mesela ikiye bölsem iki çarpı doksan, bu gittikçe büyüyor. Zaten birbirine yaklaştırmamız gerekiyor birazcık. O zaman ne olur? dörde kırk beş alsanız yüz seksen ama toplamları otuz altı yapmıyor. Biraz daha yaklaştırırsanız altıya otuz aldığınızda sağlıyor bakın. Yani altı ile otuz aldığınızda toplamları otuz altı, çarpımları eksi, yüz seksen yapıyor. İkisini de eksi almam gerekiyor. Eksi olduğu için. O zaman x kökü buradan ne oluyor? Ya altı olur ya da artı otuz olur. Yalnız bunun bir tanesi olmaz. Ne olmaz? Dikkat edin, burada on eksi x dediğim şey negatif olmaması için x'i otuz alamazsınız. O yüzden bu olmaz. Yani x eşittir altı olmak zorundadır. F E'nin negatif olmaması için. Devam ediyorum diğer sayfadan.
Ee, burada yine temel benzerlikle ilgili çıkmış bir soru var. Bakalım iki bin on dört L Y S'de çıkmış, diyor ki birim kareler üzerine çizilmiş yukarıdaki şekilde A B C D noktaları doğrusal olduğuna göre, yani aynı doğru üzerinde olduğuna göre A C bölü B D oranı sormuş. Şimdi burada temel benzerlikler gördüğünüz gibi birçok temel benzerlik var. Ama hangisi işimize geliyorsa onu yapacağız. Şimdi şu dik üçgen oluşturalım bakın. Şöyle bir dik üçgen oluşturdum ben buraya. Şu kesiştiği yere de K demiş olayım. Şurası dik zaten. Şimdi burada dikkat ederseniz bir kere şu C'den bir tane de dik atarsam ben burada. Şuraya da H dersem C H ile D K paralel olduğu için burada bir kere bir temel benzerlik bu şekilde var. Bu bir. İkinci olarak da yani şu birinci temel benzerliği önce bir yazalım. Bakın ne oranı var? Ee, yalnız şöyle kullanacağım ben bunu. A C'nin A D oranı neye eşit? Bakın A C'nin A D oranı şeklinde yazıyorum. Bu dördün tamamı oranı. E buradan yazıyorum ne oluyor? dört, e, dört bölü altı oluyor burası zaten direkt. Bu böyle kalsın. Sonra gerekirse sadeleştiririz. Şu çizgileri siliyorum. Daha fazla şekil karışmasın. İkinci olarak da şu B'nin B'den itibaren bakın kelebe, e, temel benzerlik var. Şu doğruyla şu doğru yine paralel olduğuna göre şu morla gösterdiğim paralelliğe göre temel benzerlik yapacağım. Yani A B, A D K üçgenine göre. Ne yapıyorum bu sefer? Bakın yine B D'nin A D oranı yazıyorum. A D'ler sadeleşsin diye yapıyorum bunu. Şimdi anlayacaksınız. B D'nin dikkat A D oranı neye eşit? Bu sefer üçün dördü oranı. Burası önemli. E buradan sonra da zaten e, sadeleştirmeleri yaptığınızda e, göreceksiniz. Şimdi sadeleşmesi için ne yapmam lazım? Taraf tarafa bölmem lazım. Neyi sadeleştireceğim? A D'leri. Çünkü bize soruda A C ile B D'nin oranı soruyor. A D'lerin sadeleşmesi lazım. E, taraf tarafa böldüğünüzde A D'lerin sadeleşeceğini görüyorsunuz. A D'ler gidiyor. Geriye ne kalıyor zaten? A C bölü B D. E, A C bölü B D oranı ne olmuş oluyor? dört bölü altının üç bölü dördü oranı. Yani ters çevirip çarpıyorum. O zaman ne oluyor? dört bölü altı çarpı üç bölü dördü ters çevirirseniz dört bölü üç oluyor. E buradan da çarparsanız ne oldu? sekiz bölü gördüğünüz gibi yirmi yedi. Pardon. sekiz bölü on sekiz oluyor. Sadeleşirse ikiye bölünüyor. dört bölü dokuz olarak bulunmuş olur. Bu da böyle güzel bir soruydu. Önce maviyle gösterdiğim temel benzerliği kullandık. dört bölü altı oranı geldi. Sonra morla gösterdiğim şekil üzerindeki temel benzerliği yaptım. üç bölü dört geldi. Taraf tarafa oranladım. Cevap dört bölü dokuz olarak bulundu. Diğer soru iki bin on üç L Y S'de çıkmış bir soru yine. Şekildeki A B C üçgeninin A B kenarı D E C üçgeninin D E kenarına, A C kenarı da F B G üçgeninin F G kenarına paraleldir. Buna göre X nedir diye soruyor. Şimdi dikkat ederseniz buradaki A B ile D E'nin paralel olduğunu söylemiş kısaca. A C ile de şöyle oklarla gösteriyorum. F G'nin paralel olduğunu söylemiş. O zaman iki tane temel benzerliği zaten gördük. Ya aynı şekilde ben burada D E uzunluğuyla F G'nin de eşit olduğunu verdiği için şuraya x dersem şurası x demeyelim. X soruyor zaten. Buraya K diyelim. Burası da K oluyor. O zaman D E C üçgenine göre temel benzerlik yaparsanız x'in, bakın şöyle yazıyorum.
X'in dikkat bunun tamamının oranı ne oluyor? X artı üç oranı neye eşit? yedi bölü K'ya. Bu bir. İkincisi de kırmızıyla göstereceğim. İkincisi de F B C üçgenine göre temel benzerlik yazarsanız bu sefer x'in buraya oranı oluyor. Dikkat. Yani ne oluyor? X'in x'in x artı iki oranı neye eşit geliyor dikkat ederseniz? X'in x artı iki oranı eşittir sekiz bölü K'ya. E burada bizden e, x istediği için k'ları sadeleştirmem lazım. Sadeleşmesi için de taraf tarafa oranlayacağım. E taraf tarafa bölersem burada k'lar zaten sağ tarafta gidiyor. Sol tarafta oranlarsam yani ters çevirip çarparsam direkt yazalım. X bölü x artı üç çarpı ters çeviriyorum. X artı iki bölü x oluyor burası eşittir. K'lar gitmişti zaten yedi bölü sekiz kaldı. E dikkat ederseniz burada sol tarafta x'ler de birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? X artı iki bölü x artı üç eşittir yedi bölü sekiz. Burada içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz tabi ama değer vermeyi deneyin. X'e beş verdiğinizde tam oturuyor. Yani beş verdiğinizde üst taraf yedi, alt taraf sekiz olduğu için sağlıyor. X demek ki beşmiş. Evet, bu da böyle güzel bir soruydu. Diğer soru iki bin on üç L Y S sorusu. G noktasının A B C üçgeninin e, dik üçgeninin kenar ortaylarının kesim noktası olduğunu, yani ağırlık merkezi olduğunu söylüyor. Buna göre X nedir diye soruyor. Burada bir de ne var? Üst tarafta yazıyor. A B ile D G, A C ile de E G birbirine paralelmiş. Şimdi burada A B ile G D ve A C ile de E G paralelse bu zaten şekil dikdörtgen olmuş oluyor. Paralelliklerden dolayı bunu anlatmak istemiş. E, bir de şöyle bir olay vardı. Biz bunu ağırlık merkezinde bahsetmiştik. Şöyle göstereceğim. Eğer herhangi bir üçgen sorusunda ağırlık merkezinin yeri belliyse, ağırlık merkezinden şöyle çizersek bunu, burada kenar ortay olduğunu zaten biliyorsunuz. Burası ağırlık merkezi ise ve biz ağırlık merkezinden herhangi bir kenara paralel çizersek, e, buradaki oran bire iki olduğu için her tarafta paralellikten dolayı benzerlikten şimdi söylüyoruz. bire iki oranı burada da vardır temel benzerlikten. Burada da bire iki oranı vardır diyoruz. Aynı şekilde şunlar da birbirine eşit olur. E, kenar ortay olduğu için yine paralellikten dolayı. E, dolayısıyla ne oluyor? Bakın burada paralellikler var. Şimdi G noktasından geçen şu paraleli uzattığınızda o zaman ne oluyor? Burası altı ise burası direkt üç yazabiliriz. Yani şundan dolayı bakın. Şu paralel, e, şu kenar ortaya çizdiğinizde burada bire iki oranı olduğu için burada da bire iki oranı olması gerekiyor. O yüzden şurayı siliyorum daha fazla karışmasın. üç kalsın. İkinci olarak da şunu söyleyebiliriz. Şu paraleli uzattığımda da yani şu E G paralelinde uzattığımda paralelliklerden dolayı yine ne oluyor? dörde iki oranı burada olacak. Yine aynı nedenden dolayı. Yani orası da iki olmuş oluyor. E o zaman tüm üçgene göre ne oldu? Bakın şuranın tamamı gördüğünüz gibi dokuz oldu. Şuranın tamamı altı oldu. Bize x'i soruyor. Pisagor yapacağım. Yani sonuç x'in karesi eşittir altının karesi artı dokuzun karesi. Bu ifadeyi düzenlersem x kare eşittir otuz altı artı seksen bir yapıyor. Toplam ne yaptı? yüz on yedi. yüz on yedide çarpandan ayırırsanız dokuz çarpı on üç geliyor galiba. Evet. Her iki tarafın kökünü aldığınızda da x buradan üç kök on üç olarak gelmiş olur.
Evet, bu da böyle güzel bir soru. Diğer soru iki bin on iki L Y S'de çıkmış bir soru. A B C D şeklinin dik yamuk olduğunu söylüyor. Burada bir açıortay var. A B açıortay, verilenlere göre x nedir diye soruyor. Şimdi burada dik yamuk olduğuna göre buranın dik olduğunu ben yazdım. Bu bir. Daha sonra dikkat edin, soruda ne var? Açıortay var. Açıortay aynı zamanda buraya dik geliyor. E, açıortaya dik geliyorsa benim aklıma ikizkenar geliyor. O yüzden ben bu şekli şöyle üçgene tamamlarsam burada oluşan üçgen, yani A E mesela buraya da K derseniz A E K üçgeni ikizkenar oldu. E, ikizkenar olduğuna göre buradaki A E uzunluğu yedi ise şuradaki A K uzunluğu da yedi olmalı. O yüzden buraya ne kalıyor? üç kalıyor. Daha sonra dikkat ederseniz burada zaten diklik olduğuna göre temel benzerlik oluştu. E, temel benzerliğe göre hatta şöyle yazabilirsiniz. Bakın şuradaki kolların oranı buradaki kolların oranı zaten direkt eşitti. Hatta biz bunu şöyle yazabiliriz uzatmadan. dörde iki gelmiş, üçe yarısı gelir. Yani bire iki oranı var gördüğünüz gibi yan kollarda. dörde iki gelmiş yarısı, üçe ne gelir yarısı? üç bölü iki gelir. Bu bir. E ondan sonra şu üçgene odaklanırsak, yani x'i bulmak için D K C üçgenine bakmamız gerekiyor. doksan derecenin karşısı üçgen. Bir şeyin karşısı üç bölü iki, yani yarısı gördüğünüz gibi. O zaman ne oluyor bu? otuz altmış doksan üçgenini sağladığını görüyorsunuz. Yani şurası otuz derece, şurası da altmış derece olmuş oluyor sağladığı için. O zaman otuz derecenin karşısı üç bölü iki ise bu üçgene göre altmış derecenin karşısı üç bölü ikinin kök üç katı, yani üç kök üç bölü iki olarak bulunmuş olur. Yani üç bölü iki kök üç. Evet, bununla ilgili son bir sorumuz var. E, bu soruyla da temel benzerliği bitirmiş olalım. Ondan sonra Thales teoremine bakalım. Şimdi burada A B C üçgenini vermiş bize. G F ile B C'nin paralel olduğunu veriyor. G'nin ağırlık merkezi olduğunu söylemiş. Buna göre çevre D G F'yi soruyor. Şimdi G'nin ağırlık merkezi olduğunu söylediğine göre ve G F ile B C'nin de paralel olduğunu söylemiş. Şimdi G noktası ağırlık merkezi olduğuna göre B G sekiz ise ağırlık merkezinden burası ne oluyor? dört. E ondan sonra G noktası ağırlık merkezi olduğu için ağırlık merkezinden geçen şu doğru kenar ortaydır. Yani B D doğrusu kenar ortaydır. O yüzden buradaki A D uzunluğu ortadan bölecek. Yani A C uzunluğu toplamı on beş olduğu için yedi buçuk yedi buçuk diye böler. Daha sonra şurası önemli. Şimdi burası dikkat ederseniz şuradaki G F ile B C'nin paralel olduğunu söylediğine göre buradaki oran dörde sekiz bire iki oranı var. O zaman burada da bire iki oranı olmalı. O zaman A D uzunluğuyla D C uzunluğu eşit ve yedi buçuk olduğuna göre yedi buçuğu bire iki oranında bölerseniz, yani toplam üçe bölerseniz ne oluyor? D F iki buçuk iken burası ne olmuş oluyor? beş oluyor. Yani bire iki oranında parçalamış oldum D C'yi. E ondan sonra bulmam gereken ne kaldı? E, D G F'nin çevresini sorduğu için şurası kaldı. Oraya da x diyorum. Şimdi ne yapacağım? Temel benzerliğin birinci kuralını kullanıyorum. Yani dikkat, yazarken dördün tamamının oranı. Yani şunun tamamının oranı ne oluyor? dört bölü on iki oluyor. Yazalım. dördün on iki oranı eşittir x'in on sekize oranı. E buradan sadeleştirirsem dörde on iki bir bölü üç oranı var. O zaman on sekizin üçte biri x buradan altı olarak bulunmuş olur. X altı, G D burada ne oldu? dört, D F D iki buçuk. Hepsini toplarsam da altı, dört, on, on iki buçuk oldu. Yani çevre on iki buçuk olmuş olur veya yirmi beş bölü iki olarak da yazabiliriz. Thales teoremi de verelim. E, bu sayfa bitmiş olsun. Şimdi Thales teoreminde olay şu. E, Thales demiş ki üç tane doğru birbirine paralel olsun. Şu şekilde. Şu şekilde üç tane doğru birbirine paralelse D bir, D iki ve D üç doğrular olsun. Bu üç doğru birbirine paralel olsun demiş. Bu üç tane doğru birbirine paralel iken iki tane doğru da bunları rastgele kessin. Şu şekilde. D dört olsun, D beş olsun. Bunlar da paralel olmasın birbirine. Bu şekilde kessin. Eğer böyle bir durum varsa e, şuradaki kenarlar arasında oranlar yazacağız. Bakın şu kenarlara isim veriyorum ben. Buraya A diyorum. Bu kenara B diyorum. Buraya C diyorum. Buraya D diyorum. Şunlara da isim verelim. Sırasıyla X, Y ve Z olsun demiş. Şimdi Thales'in dediği olay şu. Zaten bu temel benzerlik e, buradan gelmiş oluyor. İkinci kuralı özellikle. Ne oluyor? Yan kolların oranı yani A'nın B oranı diyor. C'nin D oranına eşittir diyor. Ayrıyeten şunu söylüyor. Buradaki oranlar da diyor şuradaki sayıların artışıyla orantılıdır. Yani X'ten Y'ye buna kadar artmıştır mantıken. Y ile X'in farkı kadar artar. Yani Y eksi X kadar artmıştır. Y'den de Z'ye ne kadar artar? Z ile Y'nin farkı kadar artar. İşte bunların oranları birbirine eşittir diyor. Yani Thales teoremi bunu söylüyor. Bu kadar. Şimdi bunu, e, bunun bir ispatı da şöyle yapılabilir. Yani sorularda bunu böyle kullanacağız. Bu verdiğim eşitliği zaten kullanacağız. Ya da e, şöyle de kullanabiliriz ispatını. Şöyle söyleyeceğim. Bakın şuradan köşeden bir tane paralel çekiyorum. Buradan paralel çektiğimde şuradaki oluşan şekiller paralel kenar olmuş oluyor. Alttaki de paralel kenar. O yüzden ne oluyor bakın. Şurası da x olmuş oluyor. Şurası da gördüğünüz gibi x olmuş oluyor paralellerden dolayı. Aynı şekilde burası C ise burası da C, burası da ise burası da D. Gördüğünüz gibi şuradaki paralelliklerden dolayı zaten şu solda oluşan üçgen temel benzerliği oluşturdu. Hatta buraya ne kaldı yazalım. Şuraya y eksi x kalıyor. Şuraya da gördüğünüz gibi z eksi x kalmış oluyor. O zaman ben burada temel benzerliği kullanırsam gördüğünüz gibi temel benzerlikten de yazalım. A'nın A artı B oranı dikkat edin yazarken neye eşit? Y eksi x'in z eksi x'i oranı deyip burada istenilen neyse buradan çekerek de e, özelliği kullanabiliyorsunuz. Veya bunun bir özelliği de şöyle kullanılabilir. Bir yöntemde şöyle söyleyeyim. Şunları uzattığınız zaman üçgen oluşturup temel benzerlikleri iki defa kullanabiliyorsunuz. Yani bir tane böyle üçgende bir de tüm üçgende tekrar kullanırsanız bu da e, kullanılabilir. Ama dediğim gibi bu ilk iki özellik zaten e, size yetecektir. Bakalım.
Genelde bu ikisini kullanacağız. D bir, D iki, D üçün paralel olduğunu söylemiş. O zaman Thales teoremi var. E, Thales teoremine göre kolların oranları birbirine eşit. Yani direkt yazıyorum. E, ortadakilerle ilgili bir şey sormadığı için direkt yanları oranlıyorum. Yani x artı birin iki x eksi bir oranı eşittir on bölü on beş. E, burada sadeleştirip içler dışlar yapmanız yeterli. Yani beşe bölersem iki bölü üç oranı var burada. İçler dışlar çarpımı yaparsam da üç x artı üç eşittir dört x eksi iki oluyor. X'i çekersem x'i sağ tarafa, eksi ikiyi sol tarafa atarsam x buradan beş olarak bulunur. Bir olay da alt tarafta var. Şimdi Thales teoremini burada kullanacağız. E, biz biliyoruz ki yan kollar orantılı. Yani sekize dört gelmişse ona beş gelir. Bu x'i bulmak zaten kolay. Y'yi de bulmak için şöyle bir yöntem kullanacağız. E, biz burada dedik ki şu yöntemi, yani şu morla verdiğimiz formülü zaten kullanabilirsiniz. Ama bunu yazmanıza direkt gerek yok. Zaten e, burada dedik ki şuradaki artış miktarları yandaki sayıların oranlarıyla orantılı gider. Şimdi şöyle. dokuzdan on üçe kaç artmış bakın. dokuzdan on üçe dört artmış toplam. Aradaki fark dört. O zaman diyorsunuz ki sekize karşılık dört artarsa dörde karşılık iki artar. Mantıken orantılı artar. O zaman on üçe de iki eklersem y buradan direkt on beş olur. Genelde bu yöntemi kullanacağız. Veya siz dediğim gibi yukarıda verdiğimiz özellikleri de kullanabilirsiniz. E buradan ne geliyor zaten? Y on beş, x'imiz beş geldi. Toplamda doğru yazdık mı? Evet. Buradan ne geldi? X'imiz beşti, y'miz on beşti. Evet, toplam buradan yirmi olarak bulunmuş oldu. Evet, bu soruyla da bu videonun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.